Ev halkı.
Allah'ım ne olur ya Rabbim sen ne olur ya Rabbim yardım et bize. Yardım et bize.
Sizlerin yaptığı oylama sonucunda Big Brother Türkiye'nin ikinci haftasının eleme listesi oluştu. Bu listeye göre evden gitmesi en çok istenen dört kişinin adını açıklıyorum. Ev halkı tarafından Big Brother evinden gitmesi en çok istenen ilk isim Gökçen. Ev halkı tarafından Big Brother evinden gitmesi istenen diğer isim Onur. Ev halkı tarafından Big Brother evinden gitmesi istenen üçüncü isim Gülşen. Ev halkı tarafından Big Brother evinden gitmesi istenen son isimde ise bir eşitlik var. Yasin ve Oktay. Sizler ev halkından eşit sayıda oy aldınız. Hanginizin bu hafta eleme listesine gireceğine evin lideri Sinan karar verecek. Evin lideri Sinan. Hangi isim eleme listesine dördüncü isim olarak yazılsın? Yasin mi? Oktay mı?
Şöyle düşündüm, o da bir saniyelik oldu. Ee, Oktay abinin daha çok seveni olduğundan öyle düşünüyorum. Hani eleme listesine girse bile o pottan çıkacağını düşündüğüm için ben Oktay abi diyorum. Çünkü oradan hiçbir zarar almayacak, çıkacağını düşündüğüm için ben Oktay abi diyorum.
Bu durumda Gökçen, Onur, Gülşen ve Oktay. Big Brother Türkiye evinin ikinci haftasında ev halkının kararıyla eleme listesine sizlerin isimleri yazdırıldı. Sizin kaderiniz artık seyircinin elinde. Seyirciden en az oy alan isim Big Brother evine ve bir milyon liraya veda edecek. Ev halkı. Hepinize iyi haftalar.